Merhabalar herkese, ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ay tutulmasından bahsedeceğim. Tutulma yirmi beş Mart tarihinde saat onda beş derece Terazi burcunda gerçekleşecek. Tutulma etkileri çoktan başladı. En yoğun etkiyi tutulmanın olduğu hafta tabii ki daha çok deneyimleyeceğiz. Bu tutulma gölgeli bir tutulma. Ülkemizden gözlemlenmeyecek. Hemen hangi ülkelerden izlenecek diye baktığımızda Büyük Okyanus'un batısı, Avustralya, Yeni Zelanda, Afrika, Avrupa'nın batısı, Amerika bu ülkelerden izlenecek. İzlendiği ülkelerde daha yoğun etkileşimi vardır tutulmaların. Bizim ülkemiz açısından da çok önemli. Birazdan ondan da bahsediyor olacağım. Ay tutulması dolunay zamanlarında gerçekleşir. Yani aslında her dolunayda ay tutulması gerçekleşmiyor tabii ki ama tutulma zamanları, ay tutulması zamanı dolunay zamanında gerçekleşir ve etkisi arttırılmış bir dolunayda diyebiliriz en basit tanımıyla birlikte yoğun duyguların olduğu bir süreci işaret eder. Bitiş, tamamlanma, sonlanma, karşıt fikirler, düşüncelerin zıtlaşması, tamamlanma etkisi de diyebiliriz aslında buraya bir karar alma ve bitirme gibi bir etkileri de vardır. En çok etki alacak burçlar Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç. Öncü burçlar en yoğun etkiyi alacak ve İkizler, Kova, Aslan, Yaylar da daha çok faydayı görecek olan burçlar olacaktır. Tabii ki doğum haritamızın e, Koç ve Terazi olan evlerinde bu tutulmayı deneyimleyeceksiniz. Çünkü yirmi beş Mart'ta tutulması gerçekleşecek. sekiz Nisan'da da Güneş tutulması gerçekleşecek. Yani her ikisinin etkisi bitiş ve başlangıç şeklinde bize bir deneyim sunacak. Ee, bu nedenle devamında bir sonraki videoyu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tabii ki bir ay tutulması an haritası var. Onu okuyacağız ama en özetle baktığımızda Terazi burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması hangi gündemleri hayatımıza taşıyacak diye değerlendirdiğimizde işbirliği, ilişkiler, evlilik, ortaklı çalışmalar, yani karşımızdaki kişilerle kurduğumuz bağlar çok önemli olacak. En nihayetinde evlilik başrolde olacak, evlilik konuları. Burası e, ayrışma, ilişkilerle ilgili farkındalık, zıtlaşma, boşanma gibi etkileri veya ortaklıktan ayrılma gibi etkileri hayatımıza dahil edebilir. Koç terazi aksındaki ay düğümlerini iki bin yirmi üçte yaşamaya başladık. Birçok kişinin ilişkilerini sorguladığı bir düzende ilerliyor. Belki de sizin bu ilişkilerle ilgili kararınızı iki bin yirmi üçte de almış olabilirsiniz. Bu derecelere göre, haritanızdaki duruma göre de değişebiliyor. Burada ikili ilişkilerle ilgili bir karar aşamasına gelinir. Terazi konularını aslında işte işbirliği, adalet, hak, hukuk, estetik, güzellik, moda, işte mimarlık, sanat, sanatçılar, politikacılar var. Bu konuların bu dönem hayatımızda daha yoğun olacağını söyleyebiliriz. Ay terazide, Güneş Koç'ta bir zıtlaşma, bir savaş var. İkilik var, ikilik durumu var. Hayatınıza göre bunu düzenleyebilirsiniz. Yaş grubunuza göre bu durum değişebilir. Bir kişiyle karşı karşıya kalma durumu. Peki burada baktığımızda işte bazılarının mahkemeyle alakalı konuları olabilir. Bir mahkemenin sonuçlanması veya mahkemeyle zıtlaşma gibi durumları da olabilir.
E, yine güzellik, estetik, e, moda, mimarlık gibi sektörlerle alakalı da e, yoğun gündemler olabilir. Bu iyi mi kötü mü diye baktığımızda e, bir şeyi bitirmeye başlama şeklinde bir deneyim de yine olabilir. Hemen tutulma haritasına dönüp bakıyorum. Tutulma haritasının yükselen burcu ikizler. Bu oldukça demek ikizler için de bu tutulma öncelikli önemli anlamına da gelebiliyor. Şimdi tutulma Güneş on birinci evde, Ay beşinci evde ve buradan bir zıtlaşma var. Yine burası baktığımızda aşk, çocuklar, arkadaşlıklar, sosyal gruplar, burayla alakalı bir zıtlaşma var. Yani kalabalık gruplarla alakalı, arkadaşlıklarla, ekip çalışmaları, kulüpler, derneklerle alakalı bir durum var. Burayla ilgili bir şeyin tamamlanması, bitmesi gibi bir durum olabilir. Diğer taraftan çocuklarla alakalı, çocuk konularıyla alakalı haberler alabilir, hamilelik haberleri gelebilir veya işte çocuklarınızın eğitimiyle alakalı, onlarla ilgili konularla alakalı yeni bir durum olabilir. Ee, diğer taraftan tutulma güney düğüm yönünde gerçekleşecek. Güney düğüm yönünde gerçekleşen tutulmalar biraz geçmişi bitirme ve bırakma şeklindedir. Ee, geçmişten bir şeyi halletmekle alakalıdır. Ee, buradan da bitirme etkisi e, yine diyebiliriz. Tabii burada açılar da çok önemli. Her tutulma her zaman kötü olmak zorunda değil. Bu ay tutulması olarak baktığımızda e, Venüs Satürn kavuşumda burada ilişkilerle ilgili bir sorgulama alanı var. Bir yapılanma, bir sorumluluk alma, bir şeyi düzenleme etkisi var. Venüs Satürn kavuşumları kendini değersiz hissettirebilir size. Yani kendi değerinizi sorgulayabilirsiniz. Ama buradan Jüpiter ve Uranüs'te güzel bir sekstil açı var. Yani bu şunu gösteriyor aslında. Ee, harekete geçen de kazançlı olur. Akışa bırakan değil de bir emek veren fırsat da elde eder. Kendinizi değersiz hissettiğiniz alanlarla alakalı harekete geçerseniz kendinizi dönüştürebilirsiniz. Tutulma zamanlarında kendi üzerinize çalışmak da muhteşem sonuçlar verir. Terapiler almak güzel gelebilir. İşte psikoloğa gidebilirsiniz, psikoterapiler alabilirsiniz, şifalanma çalışmaları yapabilirsiniz. İşte bırakma, bitirme, ayrışma, ayrılma gibi buna benzer çalışmalar yapılabilir. Balıkta da gezegen yığılması olduğu için Mars balıkta, Satürn balıkta, Venüs balıkta, Neptün balıkta, hatta Hygeia da balıkta. Bu durum aslında bizlere maneviyatın da önemli olduğunu bu tutulmada vurguluyor. İçsel olarak duygularımızı sorguladığımızı işaret ediyor. Burada inançlardan işte ibadet olabilir bu, meditasyon olabilir. Buradan mutlaka destek almak çok iyi olabilir. Mesela bir aile dizimi almak çok çok fayda sağlayabilir. Diğer taraftan baktığımızda Plüton'un desteği var bu tutulmaya. Ee, işte Güneşle Ay arasında üçgen sekstil bağlantısı var. Bu demek oluyor ki güçlü olmak istiyoruz. Gücümüzü ortaya koymak istiyoruz. Ee, belki birilerinin de desteğini alabiliriz bu durumda. Yani harekete geçmek için birilerinin desteği bize iyi gelecektir. Birilerinden yardım da isteyebiliriz. Bu anlamda da bu yine dönüşümümüze katkı sağlayacaktır. Merkür Koç'ta iddialı konuşmalar var bu tutulma sürecinde. E, Ne istediğiniz konusunda net bir şekilde kendinizi savunma olacaktır. Diğer taraftan e, baktığımızda Burada toplumsal olarak, Türkiye olarak baktığımızda, Türkiye şartları olarak baktığımızda Türkiye'nin bir doğum haritası var biliyorsunuz ki. Dördüncü evinde bir Mars var Türkiye'nin. yedi derece terazi burcunda. Bu tutulmada beş derece terazi burcunda gerçekleştiği için Türkiye'nin Mars'ı üzerinde olacak. O yüzden Türkiye için çok önemli olacak. Tabii, tabii ki Mars asker, e, silahla alakalı, silahlı kuvvetlerle alakalı, savaşla alakalı, yangınlarla alakalı, kavgalarla alakalı tutulma civarında bu, bu haberler çok fazla önümüze düşecektir arkadaşlar. Diğer taraftan işte tarımla, gayrimenkulle alakalı konular. Yağış riski var. Yağışların artması, işte fırtınalar, yağışlar e, artabilir. Diğer taraftan sağlık konularıyla alakalı gündemler yoğunlaşabilir. Veya bu dönemde işte yeni bir ilaç, yeni bir tedavi yöntemi, bunlarla alakalı durumlar da geliştirilebilir. Diğer taraftan e, dördüncü evdeki Mars bir taraftan da muhalefet partisini gösteriyor. Hükümete karşı olanları gösteriyor. Bunlarla alakalı bir problem çıkabilir. Şimdi iki tutulma arasında seçim var. Ee, bu seçim e, biraz e, sansasyonel durumları da karşımıza getirebilir. Zaten hani siyasette bu tarz şeyler çok oluyor zaten ama tutulmaya yakın olacak için, özellikle ay tutulmasına yakın olacağı için zıtlaşmalar, çekişmeler biraz daha görünür bir şekilde karşımıza gelebilir. Burada aslında iki senaryo var. Bir siyasetçi, bir politikacıyla alakalı olarak böyle sansasyonel bir haber olabilir, bir sıkıntılı bir haber olabilir veya bir ünlüyle alakalı, sanatçıyla alakalı böyle bir haber olabilir. Yine kozmetik sektörüyle alakalı e, konular da yine karşımıza gelebilir. E, sosyal medyada biliyorsunuz ki son dönem yaşanan bir Dilan Polat vakaları falan vardı. Onlar da terazi tutulmasıyla olmuştu aslında. E, bir önceki tutulmalarla olmuştu. Şimdi tekrar bunlarla alakalı bir gündem karşımıza gelebilir. Türkiye gündemi olarak genel olarak biraz bu tutulmalar e, sıkıntılı geçebilir biraz. Öyle, o şekilde söyleyebilirim. Şöyle baktığım genel olarak söyleyeceğim. Şimdi şunu da eklemek istiyorum. Arada yazıyorlar Sabyan sembolünü niye söylemiyorsunuz falan diye. Bir tutulma haritasını anlatsak arkadaşlar saatlerce anlatabiliriz. Anlatacak çok şey var. İşte asteroidlerden bir girsek o iş baya baya uzar. Ama Sabyan sembolünü de şöyle hemen okumak istiyorum. Sabyan sembolü diyor ki bir adam içsel vizyonundaki ideallerinin somut halde biçimlendiğini gözlemliyor. Bu Sabyan sembolünde bir tutulma gerçekleşiyor. Demek ki hayallerin hedefe dönüştüren bir durum var. Hayaller için harekete geçme var. Hayaller için restleşme var. Yani içsel olarak hayalini kurduğu, vizyonunu kurduğu bir durumun, kişinin onun için harekete geçmesi var. Beklettiği, kararsız olduğu konu için gücünü eline alma. Neden? Güneş Koç'ta, Kuzey Düğüm Koç'ta, Şiron Koç'ta. Gücünü eline al diyor. Hayatınızın hangi alanında gücünüzü elinize almanız gerekiyor? Nerede savaşmayı öğrenmeniz gerekiyor? Veya çok savaşçı bir ruhsanız da sizin Biraz daha uzlaşmayı öğreniyor olmanız gerekiyor. Çünkü dengedir hayat, biliyorsunuz ki. Bu tutulmada tam da size mesajı böyledir. Çok savaşan, egoist, bencil bir insansanız uzlaşmayı öğrenmeniz çok daha iyi olacaktır. Çok uzlaşan, kendini feda eden, kurban rolüne düşen biriyseniz tam da şu anda artık harekete geçip ben deme zamanı diyebilirim. Yani dengesizliklere dur deme diyebiliriz. Kararsızlığın bitmesi zamanında diyebiliriz. Evet, bu tutulmayla alakalı daha detaylı sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü burada anlatımlarımız çok genel anlatımlar. Şimdi burçlar bazında anlatımlarımı yapacağım. Yükselen burcunuza göre ve güneş burcunuza göre dinleyin. Eğer ki doğum haritanızı biliyorsanız bir, bir stelyum, gezegen yığılması varsa orası sizin haritanız için de önemli olur. İşte ay burcunuz da önemli olur. Detaylar oldukça fazla. Hatta progres haritanızı biliyorsanız, progres güneş burcunuzu biliyorsanız o bile oldukça önemli. Onu bile dinleyebilirsiniz. Ama en nihayetinde yükselen ve güneş burcunuz da yeterli diyoruz. Evet. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar tutulması için çok önemli. Tutulma mevsimine girdik. Ee, ve güneş tutulması zaten sizde olacak, sekiz Nisan'daki güneş tutulması. Hem güneş tutulması hem ay tutulmasının size bir mesajı var. Bu mesaj ne ile ilgili olabilir diye e, şöyle hemen bakıyorum. Tabii ki en nihayetinde burası ilişkilerle alakalı bir gündem karşımıza getiriyor. Yani zıtlaşan, zorlaşan ikili ilişkiler, ortak çalışmalar, e, iş konularıyla alakalı bir şeyi bitirme kararı alıyorsunuz. Sizi yoran geri planda bir durumda bir zıtlaşma e, durumu var burada. Veya işte ev, aile, yuva ile alakalı bir dengesiz giden bir şeye dur deme durumu var. Buranın ikinci senaryosunda geri planda sizi yoran, gizli yaptığınız bir durum varsa bununla ilgili netleşme, açığa çıkma durumu olabilir. Veya sağlık konularıyla alakalı ekstra dikkatli olmak iyi olur. Sağlıkla alakalı bağışıklık sorunları olabilir. Tedavi yöntemleri olabilir. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Sağlık için bir para ödemesi, ne bileyim sağlık sigortası yaptırması, buna benzer bir durum da yine gerçekleşebilir. Bu dönem bağışıklığınıza, sağlığınıza iyi bakmanız iyi, ol, e, iyi olacaktır. Bir de para harcaması olabilir. Bir gider, belli bir konu için, işte ev için, evlilik için, bir durum için para gidişatı, para çıkışı da yine gündeme gelebilir. Ama en basit tanımında ilişkide bir zıtlaşma durumu karşımıza gelebilir. Şunu da eklemek istiyorum tabii ki. Sizin için önemli olduğunda, aslında bunun için ayrıca video çekeceğim. Nisan'da Merkür Koç burcuna, sizin burcunuzda retro yapacak. Bu dönem aldığınız kararlar Nisan'da tekrar sorgulayabilirsiniz bu arada. Yani Nisan'da Merkür Koç burcuna retro yapacak. Ee, bir ileri iki geri durumu var bu sürecin. Aldım kararı gittim değil. Bugünkü aldığınız kararları Nisan'da tekrar bir daha masaya yatırabilirsiniz. Bunu da size ilaveten bildireyim. Evet, sıradaki burcumuz Boğalar ve yükselen burcu Boğa olanlar. Şimdi Boğaların altıncı evinde bir tutulma gerçekleşecek. Bu tutulma baktığımızda Altıncı ev günlük rutinlerdir, iş hayatıdır, sorumluluklarımızdır. Günlük rutinlerinizde bir şeyin değişmesiyle ilgili bir karar alabilirsiniz. Bir şeyi bitirebilirsiniz, sonlandırabilirsiniz. Aynı zamanda burası sağlıktır. Sağlık konularıyla alakalı olarak bir gelişmeniz gündeme gelebilir. Ee, hastaneyle alakalı gündemler olabilir. Evcil hayvanlarla ilgili gündemler olabilir. Aile, aile sağlığıyla alakalı gündemler olabilir. Bu konularla ilgilenme olabilir. Sosyal hayatta kendinizi daha çok göstermek isteyeceğiniz bir döngüde olabilirsiniz. Bir taraftan kendinizi göstermek isterken bir taraftan engellendiğinizi düşünebilirsiniz. Yani sosyal hayat, gruplar, ekip çalışmaları, bunlardan böyle bir taraftan varsınız, bir taraftan da engellenme durumu var. Bunlarla mücadele edebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Bazı arkadaşlıklarla fikir ayrılıkları da yine bu tutulma döngüsüyle birlikte gündeme gelebilir. Burada yapılması gereken nedir diye baktığımızda kilo sorunlarınız varsa bırakmak için müthiş bir etki var. Yani yirmi beş Mart'taki tutulmadan sonra yirmi altı yirmi yedi Mart sonrasında diyete başlamak, beslenme alışkanlıklarını değiştirmek, sigara ve benzeri alışkanlıkları bırakmak için güzel bir etki var. Bu şekilde değerlendirirseniz veya bir check-up yaptırmak gibi değerlendirirseniz çok daha güzel olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi İkizlerin beşinci evinde bir tutulma gerçekleşiyor. Şimdi İkizlerin beşinci evindeki tutulma, beşinci ev çocuklardır. Çocuk konuları, işte hamilelik, aşk, flörtler, şans, sahne, yaratıcılık, dans, müzik. Şimdi burayla alakalı bir karar. Öncelikle tutulma olduğu için bitirme diyelim veya bir şeyin sonuçlanması, bir şeyin bitmesi diyebilirim. Ee, aynı zamanda işte hamilelik haberleri gelebilir. Yeni bir ilişkiye başlamak için çok verimli değil, bir ilişkiyle karşı karşıya gelme durumu olabilir burada. Çünkü güney düğümde bu hatta olduğu için sizin için çünkü bu tutulma önemli olacak. Ve e, bazı kişiler için kariyerle alakalı bir durum olabilir. Kariyer, statü, baba, babayla alakalı ve aileyle alakalı bir gündem karşısına gelebilir. İş hayatında engellendiğiniz bir konuda mücadele etmekle alakalı bir karar da bu anlamda verilebilir. Yapılması gereken burada sizin bu tutulma döngüsüyle birlikte sosyalleşmeniz, ekip çalışmalarına katılmanız, kalabalık gruplar içerisinde yer almanız size ekstra fayda sağlayacaktır. İşinizle ilgili kararlar almayı bekliyorsanız eğer ki burada bir karmaşa varsa bu dönem bir şey bitebilir. Ee, bir şeye başlanmaz ama hani neticede hani bu iş konularında bazen bu gökyüzünü çok takip edemiyoruz. Bu dönem bir karar alırsanız bu karar sizin karşınıza tekrar Nisan ayında sorgulama olarak gelebilir. Yani Merkür Retro olacak çünkü orada. Ee, bu dönem alacağınız kararlar Merkür Retrosu'yla tekrar bir düşünme, tekrar geri çekilme, bir şeylerin geri gelmesi gibi bir durum olabilir. Ee, bu dönem alacağınız kararlarda dışa dönük olmanız size fayda sağlayacaktır. Evet.
Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için gündemde ne var diye baktığımızda dördüncü evinizde bir ay tutulması gerçekleşecek. Sizin için önemli bu tutulma. Aslında Mart-Nisan ayı sizin için daha önemli. Bu tutulmalarla bir gündem yaşıyorsunuz sizler. Bu gündem neyle ilgili olabilir? Eviniz, ev konuları, emlak konuları, aileniz, baba, anne burayla alakalı olabilir. Kariyeriniz, mesleki konularla ilgili olabilir. Burayla ilgili bir zıtlaşma var. Bir taşınma, evden ayrılma, ailenin sağlığıyla ilgilenme gibi durumlar gerçekleşebilir. Şehir dışı ile alakalı gündemler olabilir bazılarının. Yolculuklarla şehir dışı ile alakalı gündemler olabilir. Veya işte sosyal medya, teknoloji, eğitimle alakalı gündemlerde bir şeyde bir karşı karşıya kalma, bir zıtlaşma durumu olabilir. Lakin sizin için şöyle düşünüyorum. Bu tutulmalarla birlikte geneline baktığımızda işinizde, kariyerinizde bir ilerleme sağlayacağınız bir süreç sizin için. Çünkü güneş tutulması da kariyer alanınızı etkileyeceği için daha görünür olmak, daha dışa dönük olmakla ilgili bir durum var. Ancak çok köklü, kalıcı bir karar verecekseniz Nisan'da Merkür Retrosu var arkadaşlar. Bunu dikkate almak gerekiyor. Mart, Nisan'da böyle bir planlama yaparaktan daha sonrasında uygulamaya koymak çok daha iyi olacaktır. Bu dediğim çok köklü kararlar için. Hayat devam ediyor neticede. O kadar uzun da beklenmeyebilir ama çok köklü bir karar varsa zaten astroloji danışmanlığı almanız da sizin için çok daha faydalı olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Üçüncü evde bir ay tutulması gerçekleşecek. Üçüncü evdeki ay tutulması kardeşler, akrabalar, arkadaşlıklarla alakalı olacaktır. Yakın çevrenizde bir şeylerin dengesizliği olabilir. İletişim bozukluğu olabilir. Yolculuklarla alakalı bir takım aksilikler olabilir. Aynı zamanda işte yolculuklar derken şehir dışı, yurt dışı, yabancılar, burayla alakalı bir e, tamamlanma, bir bitiş gibi evreler olabilir. Eğitimle alakalı bir takım gelgitler olabilir. Tabii ki burası son bir yıldır ortalama bir etki yaşıyorsunuz. Ona benzer bir etki diyebilirim. Son bir yıldır ne yaşadığınızı da sorgulamak gerekiyor. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bir eğitim için harekete geçebilirsiniz. Aynı zamanda bazıları için bir eğitimin bitişi, sonlanması gibi durumlarda yine açığa çıkabilir. Burada bazılarında parayla alakalı gündemler olduğunu düşünüyorum. Veya sağlıkla alakalı gündemler var. İşte başkasının parası, miraslar, ortaklı paralar, burayla alakalı bir şeyi bitirme. Ya bir ortaklığın bitmesi, eğer ortak bir işiniz varsa bir ortaklığın bitmesi olabilir. Ee, işte beklediğiniz bir para varsa bununla alakalı bir sonuçlanma yaşanabilir. Yine mahkemelerle alakalı bir ayrışma, bir mahkemeyle alakalı gündemlerde e, olabilir. Nihayetinde sizler için tutulmalar sizlere aslında fayda sağlayan bir noktada uzun süredir süre gelen bir konunun bitmesi diyebilirim. Yolculuklar, yurt dışı ile alakalı gündemleriniz artabilir. Seyahat planlarınız da yine çoğalabilir. Evet.
Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, ikinci evinizde bir ay tutulması gerçekleşecek. iki sekiz aksı diyebilirim aslında buraya. İkinci evinizde ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulması için önemli. Nedenine gelince balıkta bir gezegen yığılması var. Tam karşıt burcunuzda gerçekleşiyor. Öncelikle buranın gündemi para. Bir ödeme, bir para harcama, bir para çıkışı. Beklediğiniz bir, bir yere bir ödeme yapma olabilir. Parayla ilgili tartışmalar veya kavgalar, buna benzer gündemler olabilir. Ee, yine hem ay tutulması devamında güneş tutulması, yani aslında sekiz Nisan civarında bir alım yapabilirsiniz. Bazıları için burası bir alım fırsatı da verebilir. Ee, işte coin, riskli yatırımlar, borsa, buna benzer riskli kazançlarınız varsa burası biraz istediğiniz gibi ilerlemeyebilir bu dönemde. Ayrıca burası evlilikle ilgili bir zıtlaşma getiriyor size. Yani ilişkilerle, evlilikle ilgili bir tartışma, bir fikir ayrılığı, eşin iş hayatıyla ilgili de bir gündem size yansıyabilir. Böyle de bir durum var. Sizin için yapılabilecek en iyi şey bolluk, bereket üzerine çalışmalar yapmak, parayla ilgili düşünmek biraz daha. Kendi gelir kazancınızı, işinizle alakalı para planları yapmak aslında sizin için çok daha fayda sağlayacaktır. Bir de ekstra sağlığa dikkat etmek de iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. İşte ay tutulmasının başrol oyuncusu teraziler. Özellikle beş derece civarındaysanız sizde daha yoğun olacaktır. Ve özellikle Güneş burcu terazi olanlar çok daha yoğun etki alacaklar arkadaşlar. bir yedi aksında bir tutulma. Şimdi hangi yaş grubunda olduğunuz bu çok önemli bizim için biliyorsunuz. Bir şeyle zıtlaşma var bu tutulmayla. Bir fikir ayrılığı, bir zıtlaşma. İşbirliğiyle alakalı bir zıtlaşma, evlilikle ilgili bir zıtlaşma olabilir. Fikir ayrılığı olabilir. Bir ortaklığın bitmesi şeklinde olabilir. Ee, veya burada tabii ki boşanma diyebilirim buna. Sorun varsa boşanma, sorun yoksa öyle bir e, durum olmaz. E, veya birlikteliklerle alakalı bazı konuları dengeye getirmek için harekete de geçilebilir. E, tutulma civarı günlerde çok da bir şeyi böyle diretmemek iyi olacaktır. Yani hiçbir sorununuz yoksa da e, tartışma enerjisi olabileceği için çok da bu durumlara girmemek gerekiyor. Diğer taraftan bu tutulma sizi yine fiziksel olarak da, sağlık olarak da etkileyebilir. E, sağlık konularıyla ilgilenmeleriniz olabilir. Hastaneyle, hastane işleri gündeme gelebilir. Bağışıklıkla alakalı konular gündeme gelebilir. Veya işte evcil hayvanlarınız varsa onlar için harekete geçebilirsiniz. Onlar için bir durum olabilir. Yine bir durumu bırakma, bitirme enerjisi olduğu için e, genel olarak terapiler almak çok güzel gelecektir. E, size işte tedavi yöntemleri yapmak çok güzel gelecektir. Yani tutulma gelecek diye illa kötü şeyler olacak gibi bir anlamı yok buranın. Sizi harekete geçirici bir durum var. Teraziler biraz kararsızdır. Artık bir şeyi, uzun süredir devam eden bir şeyi günlük rutinlerinizle alakalı bitirme kararı da alabilirsiniz. Evet.
Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. on ikinci evinizde ay tutulması gerçekleşiyor. on ikinci ev biraz e, bizi iç dünyamızı gösteren bir, geri planı gösteren bir senaryodur. E, şimdi nasıl bir ilişki türü yaşadığınıza bağlı olarak geri planda yaşanan bir ilişki türü varsa burası problem çıkartabilir, burası bitebilir. E, geri planda görüşmeler varsa e, sizi yoran konular olabilir, bir şey öğrenebilirsiniz. Diğer taraftan tabii ki burası aynı zamanda sağlık, hastane, burayla alakalı gündemlerle bir durum getirebilir. Belki işte bazı gündemleri, hapishane gündemleri olan varsa bunlarla alakalı gündemler de yine olabilir. Burada saklanmadan, gizlenmeden hareket etmeli. İçe dönük değil, dışa dönük olmalı. Hareket halinde olmalısınız. İş planları yapmalısınız. Bu durum size aslında fayda sağlayacak bir şekildedir. Diğer taraftan eğer ki işte bir flörtünüz varsa bununla alakalı gündemler de e, biraz problem çıkartabilir. Bazı kişiler çocuk konularıyla ilgilenebilir. Çocuğun sağlığıyla ilgilenebilir veya çocuğun okuluyla ilgilenebilir. Çocuklarla ilgili bir e, emek verebilirsiniz e, bu durumda. Sokak hayvanlarına yardım etmek size iyi gelecektir, fayda sağlayacaktır. Hastalara yardım edebilirsiniz. Bedeninizde ihmal ettiğiniz e, durumlar varsa check-up'lar yaptırabilirsiniz. Bu da çok çok iyi gelecektir. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. on birinci evinizde bir ay tutulması gerçekleşecek. Yani aslında on birinci evdeki ay tutulması demek aşkla birlikte aşkla zıtlaşma enerjisi getirmekte. Bir ilişkiniz varsa fikir ayrılığı olabilir. Ee, burasının fikir ayrılığı olabileceği kısım dostluklar, arkadaşlıklar, ekip çalışmaları, kalabalık gruplar içerisinde bir durum olabilir. Sosyal hayatın içerisinde sizi geriye çeken koşullar olabilir. İlişkinizle alakalı fikir ayrılıkları olabilir. Aşkla alakalı fikir ayrılıkları olabilir veya çocuk konularıyla alakalı, çocukla alakalı bir durum olabilir. Sahne, yaratıcılık, e, müzik, sanat bu dönem çok çok iyi gelecektir. Diğer taraftan bu tutulmanın geri planı aile, aile sağlığı, ev konularını işaret etmekte. Burası biraz gündem yaratabilir. Mars da balıkta, Satürn de balıkta. Ev, aile, yuva konularıyla alakalı e, bir takım gündemlerle ilgilenmeniz gerekebilir bu tutulma civarında. İhmal edilen bir durum varsa onu da hayata geçirilebilir. Ev konusuyla ilgili bir takım kızgınlıklar olabilir. Bazılarının ev hayatında su sorunlarıyla alakalı gündemler olabilir. Daha çok tadilat, tamirat şeklinde de e, olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. onuncu evinizde bir ay tutulması gerçekleşiyor. onuncu ev sosyal statünüz, kariyeriniz, çalışma hayatınız, iş hayatınızı gösteriyor.
Ee, sorunlu bir işiniz varsa burayı bırakabilirsiniz. İş hayatında işte bölüm değişimi gibi durumlar olabilir. Ee, genel olarak evde olmayı, aile içinde olmayı daha çok tercih ettiğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bir radikal bir şekilde bir şeyi bitirme kararı alınabilir. Çevrenizdeki bir insanla bir durumla ilgili zıtlaşma benzeri durumlar olabilir. Diğer taraftan bir eğitim, eğitimle ilgili gündemler olabilir. Ee, işte eğitim alma, eğitim verme, buna benzer gündemler olabilir. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız, dostlarınızla bir tartışma, işte akrabalarla bir tartışma, fikir ayrılığı e, gündeme gelebilir. Varsa da böyle bir şey, bazılarınız bunu yapıcı bir şekilde e, dönüştürme imkanı da bulacaksınız. Yani e, burada hem destekler var hem problemler var gözüküyor. E, var olan sorunlara iletişimi yöneterek çözmek gibi bir durumda yine karşınıza gelebilir. Burada kariyerinizle alakalı bir karar gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Plüton sizin burcunuzda, biliyorsunuz ki artık bunu hissediyorsunuzdur. Özellikle sıfır derece kova olanlar, bir derece kova olanlar kesin çok fazla hissediyor. Kovalar hayatında bir şey yaşıyorlarsa mutlaka doğum haritası danışmanlığı almaları onlar için çok daha e, iyi olacaktır. dokuzuncu evinizde bir ay tutulması gerekiyor, gerçekleşiyor pardon. üç dokuz aksında gerçekleşecek eğitimle ilgili bir alan, yolculuk, seyahat, yurt dışı, yabancılar, uzaklar, uzaklardaki tanıdıklarınızla, uzak akrabalarınızla alakalı veya eşin akrabalarıyla alakalı bir gündem diyebiliriz. Burayla ilgili tutulma gündemleri var. Eğitim, işte dedik, işte yine iletişimle ilgili konular, üniversiteyle alakalı konularda bir karar alma, bir bitirme durumu oluşabilir. Eğitimde bir zıtlaşma da yine yaşanabilir. Yolculuklarla alakalı harekete geçirici durumlar var. Ortalama bir yıldır bu alanınız aktif zaten sizin. E, yolculuklara çıkma kararı alabilirsiniz ama burada bir yine e, zıtlaşma enerjisi de var. Veya şöyle de deneyimlenebilir. Yol yaptığınız bir şeyin, yolculuk yaptığınız bir şeyin bitmesi şeklinde e, deneyimler de gündeme gelebilir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bir taraftan para enerjisi var. Parayla ilgili bir para harcama, parayla ilgili takıntılar, engellenme, istediğiniz gibi bir şeyin gitmemesi gibi durumlar var. Burada biraz çaba ve emek göstermek gerektiğini düşünüyorum. Harekete geçen ev için alışverişler yapabilir. Ev konularıyla alakalı, aile konularıyla alakalı maddi yapılanmalara gidebilir. Burasının çünkü ana gündeminde biraz da sizin hem para hem aile gündemleri olabilecek olarak gözüküyor ve devamında birçok kova için ortalama bir yıldır bir eğitime başlamadıysanız yeni eğitimler almak bu dönem hem bu tutulma devamı hem de devam eden aylarda yeni bilgiler öğrenmek, araştırmak size çok çok iyi gelecektir. Veya öğretmenlikle ilgili de gelişmeler olabilir.
Ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Ben bu tutulmayı balıklar açısından da önemli buluyorum. Nedenine gelince balık stelyumu var zaten. Hani burada e, Güneş Koç'ta, Ay Terazi'de, iki sekiz aksında parayla alakalı. Başkasıyla girdiğiniz para alışverişleriyle alakalı bir zıtlaşma durumu var. İşte ortaklı paralar olabilir, ortaklaşa paralar, gelir gider dengesi, e, alacaklar, miras, nafaka, vergi, burayla alakalı bir zıtlaşma enerjisi var. Bir şey bitebilir, bir şey bitirme kararı alınabilir. E, sağlık konusuyla ilgili ameliyatlarla alakalı gündemler olabilir. Çünkü Mars balıkta, Satürn balıkta, Venüs balıkta, Neptün balıkta. Hem fayda var hem bir mücadele var. Bir şey için harekete geçebilirsiniz. Sağlık için harekete geçme gibi bir e, durum olabilir. Bir şeye bir ödeme, bir sağlık konusuna bir ödeme. İşte e, sağlık sigortası mesela, buna benzer bir ödeme de olabilir yine. E, bayağı bazı kişiler sağlık konularıyla da yine ilgilenebilir. Tutulma etkisiyle birlikte harekete geçiyorsunuz. Biraz duygusallaşabilirsiniz ama aynı zamanda harekete geçme durumu da var. Bir şeyin tamamlanması, bitiş durumu da gündeme yine gelecektir. Çünkü devamında sekiz Nisan'da Koç burcunda Güneş tutulması gerçekleşecek. Yine sizin için para konularını e, ifade ediyor olacak. Bu dönem size tavsiyem şudur. E, paranız için plan yapın. Yani böyle gelişi güzel para harcamayın. Hedefler belirleyin, bir amaç belirleyin. Bir işiniz için, bir veya herhangi bir konu için e, parayla ilgili planlar yapılabilir. Riskli yatırımlardan uzak durun. İşte coin'di, borsaydı, bunlar hiç tavsiye ettiğim bir döngüde değilsiniz çünkü. Burayla alakalı e, çok dikkatli olmak gerekir. Ama çok önemsiz bir paranız varsa ve uğraşıyorsanız o da olabilir tabii ki neticede. E, bu şekilde. Evet. Tutulmanın genel etkilerinden bahsettim. Burçlar bazındaki etkilerinden bahsettim. Eğer ki çok önemli gündemler yaşıyorsanız arkadaşlar, doğum haritası danışmanlığı almanız çok önemlidir. Esas faydayı birebir çalışmalarda görürsünüz. Hem astroloji eğitimlerimden, astroloji eğitimlerimle ilgileniyorsanız hem doğum haritası ile ilgileniyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakınız, sevgiyle kalın, hoşça kalın.